Asılacağımı ve bacaklarımı kitleyeceğimi düşündüm. Ve dedim ki mümkünse oynamayacağım. Tabii ki de oynamayacağım. Sonuncusuna geliyorum. Kendisi, belki karşı taraf da biliyordur, bilmiyordur, onları da bilgilendireyim. Sema ablanın sürekli Pınar'ı seçmesi bizlerden önce onun kafasını karıştırdı ve kaçış yolu aradı.
Dokunulmazlık seremonisinde ortalık karıştı. Pınar herkese ateş etti. Pınar Ayşe kavgası. Pınar Yusuf kavgası. Bakın Sema neden kıs kıs güldü. Pınar neler söyledi. Pınar artık hiçbir oyunda oynamayacağını, canı isterse istediklerine katılabileceğini söyledi. Peki ama şimdi ne olacak? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Arkadaşım sence Pınar haklı mı? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Bildiğimiz gibi Pınar elenme adayı olduktan sonra mavi takımı bir hayli karıştı. Pınar kendisine yakın olan isimleri kenara çekip içinde ne var ne yoksa döktü. Ama bugün seremonide de söz isteyip her şeyi anlattı. Nasıl Ayşe'nin karşı taraftan güçsüz isimleri seçtiğini, Yusuf'un aşırı derecede İsmail Balaban'dan korktuğunu ve diğer şeyleri söyledi. Ayşe onları yönetiyor. Bunlar da fare gibi peşinden koşuyor bile dedi. Fakat Ayşe de Yusuf da bunu yalanladı. Ve Pınar'ın aşırı derecede Sema'dan korktuğunu, bu yüzden garip garip haller yaptığını, çok içten pazarlıklı bir kadın olduğunu söylediler. Arkadaşım sence bu kavgada kim haklı? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma.